Hayır yani ritmim kayboluyor.
Hemen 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 gö öbürünü gönderin hemen. Sıradakini hemen gönder, ritim kaçıyor bizde. Bizde de ritim kaçıyor.
Ne oldu abi, söyle.
Evet, ritim kaçıyor.
Abi bak bak Van Dijk'a bak bak. Oğlum Van Dijk nereye açılıyorsun? Böyle yaparsanız böyle yaparım. Ananızı sikerim sizin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da Ferran Torres kartını deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Ferran Torres kartı yani biliyorsunuz yeni toplar geldi ve yeni topları gördüm. Ben de baktım ki ya Paul Pogba var. Çok istediğim bir karttı. Dedim Paul Pogba niyetine bir tane açayım. Açtım. Ferran Torres geldi. Yüzlük kartı geldi. Yani biliyorsunuz Ferran Torres'in bir tane daha kartı gelmişti ve bunu bir kanalda yayınlamıştık. Kaç izlendiğini sormayın bilmiyorum. Yani Ferran Torres'in yüzlük kartı geldi. O doksan sekiz miydi öyle bir şey? doksan dokuz mu doksan sekiz mi neydi? Ama bu tam yüzlük kartı. Bakalım bu yüzlük kartı nasıl bir kart hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar aslında Ferran Torres kartı verimli kanat bir kart. Ama ben biliyorsunuz kanatlı oyun oynamadığım için forvet oynatıyorum onu. Eğer ki kanatlı kanada da alıp denememi istiyorsanız lütfen bu videoyu yirmi like atmayı unutmasın. Çok sevinirim. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde, yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde, rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde, yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasın. Çok sevinirim. Ayrıca gerçekten bir beğeni benim moralim, motivasyonumu gerçekten tavan ediyor. Beğeni attıysanız çok teşekkür ederim. Haydiniz. Geçmeden maça maçta zaten konuşuruz. Evet yine kardeşim yine rakip takım başlıyor. Yeter ya, kaç maçtan beri rakip takım başlıyor ya. Hayır yani ritmim kayboluyor.
Hemen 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 gö öbürünü gönderin hemen. Sıradakini hemen gönder, ritim kaçıyor bizde. Bizde de ritim kaçıyor.
Ne oldu abi söyle.
Evet, ritim kaçıyor abi.
Yani arkadaşlar Ferran Torres'i biliyorsunuz. Biliyorsunuz Ferran Torres yani Barcelona'nın bayağı iyi oyuncularından bir tanesi. Yani Hansi Flick'in gerçekten iyi oyuncularından bir tanesi ve yani tabii çok kullanmıyor onu ama kullandığı zaman da gerçekten verim de alıyor ondan. Böyle yani süper yedek gibi bir şey aslında Barcelona'da. Oyunlarda var ya. Harbi diyorum benim oyuncularımda bir şey var. Şöyle bir pas. Ferran Torres'i şimdi suçlayamam. Gerçekten suçlayamam. Abi, abi nasıl çekemiyorsun? Nasıl çekemiyorsun oğlum? Zidorf, Bellingham, Messi. Tamam Ferran Torres. Allah belanı vermesin nasıl? Tamam. Oğlum. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Hop. Abi adamların attığı şu ara paslara bak ya. Şu adamların attıkları ara paslara bak. Bak bak. Gördünüz. Ne yapabilirim yani? Oyun bir kere verdiği zaman veriyor.
Çok güzel. Çok güzel. İşte bu Neymar Junior. Ne oldu oğlum? Oğlum bizim Roberto Carlos'umuz olmayabilir, evet. Fakir de olabilir, evet. Evet, yani takım fakir köpek de olabilir. Açlıktan ölebilir. Ama namusumuz var be köpek. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi ikinci yarıya. Çok güzel. Abi vallahi sana diyorum bak, şöyle otomatik şey benimle niye çalışmıyor? Oh. Böyle bir dakika. La. Oğlum oğlum. Abi bak bak Van Dijk'a bak bak. Oğlum Van Dijk nereye açılıyorsun? Bu oyundan harbi sikim olmaz. Harbi diyorum bir sikim olmaz. Bak harbi diyorum ya. Yeter ya. Vallahi yeter, şu oyundan bıktım ya. Abi, oğlum. Lan o zamana kadar nasıl offside'den çıkamadın? Tamam. Lan. Oğlum adam kendiyle paslaştı. En sevdiğim adam. Kendisiyle paslaşan adam. Hadi oğlum koş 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 koş. Ya, ya siktir git. Siktir git. Ya bir siktir git. Götüm ya. Bir siktirin yedin ya. Sırf vermek için elinden geleni yapıyorsun oyun. Sırf var ya. Vermek için. Ya abi sırf var ya. Yani o kadar güzel oyna. Güzel paslaş. Atakları organize etmeye çalış. Siktirin boktan üç tane gol ya. Çok güzel. Hadi. Evet çok güzel. Çok, o da çok güzel. Yani çok mantıklı bir iş yapmışsınız Konami. Abi şu oyundan var ya şöyle şeylerine bıktım artık ya. Vallahi bıktım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya, aferin. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Anasını sikeyim. Abi şu... Abi sen şakasın ya. Hoca! Hoca! Ya. Helal olsun. Helal olsun. Çok güzel oyun. Çok güzel oyunsun. Çok güzel oyunsun.
Çok güzel. Böyle yaparsanız böyle yaparım. Ananızı sikerim sizin. Siz böyle sikerim. İşte bu be. İşte bu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. We are the champions be. We are the champions. Yani konuşulacak çok bir şey yok. Ferran Torres dediğim gibi çok iyi bir kart. Bunun önceki videosunu da aslında çektim de kayboldu video ya. Keşke kaybolmasa, o da çok güzel videoydu. Ama daha da harika oldu bu video. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bu videoda videolara görüşmek üzere. Bye bye.